Ee, merhabalar. Sizi almaya gelmiştim ama almışım. Korkut Ali Türkoğlu.
Bozok. Yıldırım Bozok. Bir kuralımız var, tek ve basit.
Nedir?
Ben soruyorum, sen cevaplıyorsun. İş dışında konuşmak yok.
Hiç mi konuşmuyoruz yoksa sohbet etmiyoruz anlamında mı?
Hiç.
Mercimekler.
Eyvallah.
Afiyet olsun. Köfteler de birazdan geliyor. İçecek olarak ne vereyim abi?
Ayran.
Ayran. Antep mi Adana mı?
Edirne. Yanlış tahmin. Sıra bende mi?
Yok.
Ama sıranın bende olması lazım. Yani oyunu kurallarına göre oynamamız lazım.
Yok. Haptor Bin Said'i anlatsana bana. Neler biliyoruz?
Yemek yerken mi?
Evet.
Ha, cidden arabada çünkü hiç konuşmadık da bir saat. Yemek yerken mi anlatmamı istiyorsunuz?
Evet.
Avusturya'da izini sürdüğümüz bir adamın telefonunu kopyalayacaktık. Ortalık biraz karıştı. Adamı öldürdüler. Ölen adam Goran Losic ve Haptor Bin Said adına çalışıyormuş. Yani bunların bir nevi muhasebecisi gibi bir şey. Goran Losic kim? Sıfır bilgi. Haptor Bin Said ise bizim kayıtlarımıza göre ölmüş gözüküyor ama yaşıyor.
Operasyonda senden başka kimler var?
İstanbul Kale'de Cem var. Bir de analist bir arkadaşımız var Elif diye. İkisi de farklı yollardan aynı para akışına ulaştı.
Başka?
Başka ve en önemlisi ölmeden evvel adam bize bir isim bıraktı. Manager.
Manager. Yok öyle bir şey. Efsane o.
Vallahi efsane mi bilmem. Ama durduk yere öyle bir şey söyleyeceğini zannetmiyorum. Bakın, bana sorarsanız bunlar sadece bir terör saldırısı peşinde değil. Daha büyük bir şeyin peşindeler ama ne? Aklınızda ne var? Ne düşünüyorsunuz?
Çorba güzel. Sen yemeğini ye.